Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni komutlarımlayım. Yeni videoda 15 abone 15 like gelirse Dave1545'in yeni komutlarını, Dave1545'in kasırga komutunu göstereceğim. Çok iyi ve vallahi de çok iyi o komut. Ben yapıyorum o komutu. Arkadaşlar bugün çoklu örs düşürme komudu var. Bobby 1545'in oyuna katılma komudu var. Ve Mimikr var ya, Earl 1545'in Mimikr mı? Yok, Mimikr değildi. Mimicer efsanesi. Onun komutunu da, partikül komutunu da göstereceğim. Arkadaşlar şimdi arkadan yapalım. Arkadan yapalım video kamera arkasını. İşte arkadaşlar burada bambaşka bir komutla, işte burada Bobby'nin komutu var. Yok, bu değildi arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar işte buydu. Arkadaşlar siz istediğiniz şeyi yapabilirsiniz burasını. Arkadaşlar bakın şimdi. Buraya şalter koymam lazım. Bakın arkadaşlar, Bobby 1545 oyuna girdi diyor. Ama gerçek değil. Burada da benim kendimi oyuna sokacağım. Burada Resul Baba 1545 1545'e abone olun ve like atın arkadaşlar. İşte öyle. İşte bakın benimkisi bu. Şimdi arkadaşlar bu komudumuz çoklu TNT yağmur yapmak. Bakın arkadaşlar şimdi kapatalım. Şimdi TNT'ler işte böyle. Burada arkadaşlar coin spamlamamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar şimdi de buraya çoklu örs yağdıracağız. İşte bu komutu arkadaşlar, siz videoyu durdurup alabilirsiniz. Bakın işte böyle arkadaşlar örs yağıyor. Bu toprak örsler modla arkadaşlar ama sizlerde mod olmadığı için Minecraft'tan örsü gelecek ama bana toprak örs geliyor. Arkadaşlar bu komutumuz işte Mimicar efsanesinin komudu. Mimicar Mimik efsanesi falan filan. İşte bakın arkadaşlar, ben 523 olarak nereye gidersem de beni takip ediyor. Siz de bu komudu yapabilirsiniz. Ben bu komudu şimdilik durdurayım. İşte böyle bir komut arkadaşlar. Arkadaşlar, yeni video 15 Dave 1545'in kasırga komudu olacak. O video için 15 abone, 15 like gelsin. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Bye bye.